Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere satış tablomdaki tarihlere bakarak yıllar bazında kaç satış olmuş ona bakacağım. Yani her bir satırı bir satış olarak düşüneceğiz ve yıllara denk gelen olanları sayacağız. Tabii formülümüz bir topla çarpım, yine sum product yazıyorum. Topla çarpım. Doğru yanlış çevirimiz iki tane şeyini veriyorum. Tiresini. Tabii yıl olarak bakacağım. Çünkü buradaki şey yıl olacak. Yani year olarak bakıyorum. Nereyi? Buradaki tarih aralığını yıla çevirecek. Hepsi bu kadar. Oradaki yıla çevirdiği eşittir bizim buradaki şey ise. Gerekli parantezleri yılın ve topla çarpımın kapatarak görmüş olduğunuz gibi yılın karşılığını her yılda kaçar satış olduğunu bulmuş olduk. Yine İngilizceleri de şurayı düzeltelim. Year olacak bu şekilde.